Herkese yeni bir günden, yeni bir videodan selamlar arkadaşlar. Hepiniz YouTube kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Bugün aslında hiç aklımda yoktu. Bugün cumartesi bu arada. Hakan'la gezelim falan deyince ben dedim ki hadi gel Ikea'ya gidelim o zaman. Hem alacağım birkaç şey vardı. Buraya geldiğimde sürekli unuttuğum, alamadığım. İnternet üzerinden baktım. Eklendikçe bayağı bir kargo ücreti artıyor. O yüzden ben de dedim ki bari en azından hem gezmiş oluruz, hem içerisinde gezmiş oluruz, hem ufak tefek video da çekmiş olurum. Böyle bir video başlatayım sizlerle birlikte. Hadi içeri girelim.
Ya.
Biz geldik arkadaşlar, içerideyiz. Her geldiğimizde şu <laughs> masayı çok seviyoruz. Allah kısmet ederse yeni evimize taşınırsak, yani yeni bir evimiz kendi evimiz olursa. Ama gerçekten çok iyi. Aşkım, tanıtır mısın masayı? Bakın bu hem kapanıyor, yani şu kadar oluyor, şu kadar kalıyor. Yani bar olarak da kullanabilir, üstüne bir şey koyup. Böyle açılıp
O kadar şey ki malzemesi sağlam ki ya, ağır.
6 kişilik masa da olur ve altında daha çekmeceleri var. Oraya da bir şeyler, çatal, kaşık gibi şeyler koyulabilir. Bardak koyulabilir. Hemen direkt oradan almak için.
Bence çatal kaşık süper olur biliyor musun buraya?
Bardak da koyulur aşkım. Hani birine çatal kaşık koysan, birine bardakları koysan.
Yani evimde yerim olacak.
Aynen.
Şimdiden satın alırım. Hiç şey yapmam.
Direkt mutfak için ideal. Hatta salona bile olur yani. Düşün, kapıyorsun. Bar oluyor. Açıyorsun, kocaman bir masa oluyor.
Ben bunu çok beğendim ya.
Çok güzel gerçekten.
Hani bunları bilmiyorum ama şu gözümde yani
Böyle. Aynen. Her geldiğimizde buna bir bakıyoruz.
2000 lira.
<laughs> 2000 lira şu anda.
Bak harbi diyorum yani şu an alırım, evimde yer olsa şimdi alırım yani.
Koltuğu da güzel bu arada.
Yani bu da şey, sen söyle, bunun rakamı da bence güzel. Şey olduğuna bakma yani, gayet güzel bir malzemesi var. Ya bilmiyorum, yerim yok. Yerim olsa alacağım da.
Aynen. Bunun da görünüşü çok güzelmiş arkadaşlar. Bu da açılıyor mu? Aa, açılıyor. Bakın bu da açılıyormuş. Ben her zaman söylerim, Ikea'nın bu ürünleri çok güzel, çok iyi. Hayalimdeki mutfağı buldum. <laughs> Bakın burası. Bu arada burası da şey, buzdolabı. Burası da buzdolabı. Bakın şimdi. Bunlar da böyle yukarı kadar olacak. Böyle. Ve bir mutfakta en çok sevdiğim şeylerden biri ada. Adalı mutfak. Bunlar buralarda çekmece. Harika ötesi. Ve cam ocak. Aşkım, bu mutfaktan istiyorum.
<laughs> Hemen bana alır mısın?
Yarın bizim salonu yıkalım. <laughs> Küçük
<laughs> Bizim salona sığmaz bence bu mutfak.
bak salon küçük oda yıkıyoruz.
<laughs>
Abi.
Boy aynası arıyordum. Şöyle bir tane 40'a 1.67 uzunluğunda odakla bir tane boy aynası gördüm ve şeyini çok beğendim. Duruşunu falan bayağı beğendim. Yani normalde şu Trendyol'da gold çerçeveli olanlar var ya, onun siyahını ya da beyazını alacaktım ben ama o da boyutu büyük evet, ama benim mesela evimde zaten aşırı derecede yer olmadığı için yani bu tarz ince bir şey benim için daha iyi olacaktı ve zaten hani şey olarak kendim tam boy olarak görebiliyorum bakın burada. <laughs> Şöyle. Şöyle hatta yakından da güzel. Yani bir şey tanıtmaya falan bile kalksak bayağı hoş gözüküyor bence. Yeterli derecede yani. Bunu almaya karar verdim. Fiyatı da şu. Yine Trendyol'daki de 650 lira şu anda. Belki yine o da 550'ye falan düşerdi Kasım indirimde. Arkası da bu arada şöyle ayaklı ve askılıklı ve isterseniz duvara da asılabiliyor. Yer olmayanlar için gayet mantıklı bir ayna. Şuradaki detaylar falan da çok hoşuma gitti. Şurada yine ben varım. Hello. Şurada bir tane kutuda <laughs> gözlük koymuşlar. Gold bir kutuda ve çerçevelerle resimler falan var. Harika. Bakın. Saati de bayıldım. Şu gold şeyler de çok güzel. Ve organizerler zaten yani. İnşallah bir <laughs> giyinme odam olursa bir gün. Bakın şunlar da çok mantıklı. Direkt pantolon askılığı var. Ve burada yine, ama bu kilitli sanırım, açılmıyor. Yine böyle bir organizer. Kadınlar saat takı olarak da kullanıyor. Gözlük olarak da kullanıyor yan yana. Burada yine erkek için kravat şey olarak kullanılmış. Kemer falan ama çok mantıklı ya. Ikea'nın gerçekten bu düşüncelerini çok seviyorum yani, pratikliklerini, yer kaplamayacak ya da her şeye düzgünce bir şekilde oturabilecek şeylerine bayılıyorum. Bunlar da sanıyorum ki şöyle hurçlar. Banyo bölümüne geldik. Burada çöp kovaları var. Burada havlular falan var. Benim havlularım çok fazla. Normalde alırdım. Havlu seviyorum yani. Çünkü çok hızlı değiştiriliyor. Ya o yüzden <laughs> alırdım yani. Bakın burada sabunluk falan var. Bu sabunluklar da çok tatlı aslında ama benim konseptim böyle bambu ya da tahta konseptli değil. O yüzden almıyorum. Bakın bu da çok güzelmiş. 120-130 TL.
Biz şimdi eve geldik. Aldıklarımı göstereyim ben toptan. Çünkü orada göstermedim. Şu baharatlık setinden almıştım. Herkeste olan biliyorsunuz bu dörtlü. Ben yemek yaparken normal kavanozları açıp dökmek yerine bunların içine genelde kullandığım karabiberdir, nanedir, onları koyacağım. Onlardan yemeğe <laughs> dökeceğim. Hakan yine başımda bekliyor. Şöyle şu askılıktan aldık. Bizim kapılara uymuyor diğer askılıklar, klasik olanları. O yüzden bunlardan aldım. Şimdi bunları Hakan'a teslim ediyoruz. Gidip yapsın. Bu bu arada 50 liraydı. Ben daha önce baktığımda bayağı bir 70-80 liraya falan çıkıyordu. Bu da 20 lira. Zaten biliyorsunuzdur fiyatlarını. Ama galiba önceleri bir tık daha ucuzdu. Şöyle bir tane de ayna aldım. Bu ayna da 57,99 TL idi. Normalde benim bu tarz bir aynam var. Bunun küçüğü ama bu uzun arkadaşlar. Böyle ayağı var. Ayakta yani en azından bir 50 santim kadar falan, 30 santim kadar falan ayakta durabiliyor. O yüzden bunu da yapınca tabii gösteririm size yine. Bu da 57,99'du. Şöyle bir de bardak altlığı vardı yine bu renk. Sunumlarda falan güzel oluyor. Bu da 7 TL'ydi. 6,99'du sanıyorum ki. Bundan aldık. Bu arada Ikea'da kampanya varmış. Normalde Ikea aile kart diye bir şey var biliyorsunuz. O aile kartta 23 lira gibi bir puanım varmış. Kampanya olduğu için onun iki katı puanı fiyattan düşüyorlar. Yani 46 TL gibi bir fiyat ücretten düştü. Neredeyse yarıya, fiyatı yarı yarıya kadar geldi. Bayağı iyi oldu. Bayağı iyi denk geldi. Daha sonrasında Hakan'ın <laughs> arkadaşı var. <laughs> Sürekli geleceğim diyor Furkan buradan. İzliyorsan <laughs> selam olsun. Sürekli geleceğim deyip gelmiyor normalde. <laughs> Yani biz evleneli bir sene 2 ay falan oldu. Her ay bir kere muhakkak geleceğim diyor. Bu akşam yine gelecekmiş. Bekliyoruz bakalım işten çıkınca. Onlar yer diye akşam böyle cips aldık. Hakan'la biraz abur cubur aldık. Hakan'la birlikte hem televizyon izler hem yerler hem muhabbet ederler diye. Şimdi böyle hızlı bir yiyecek olsun diye çiğ köfte aldık. Şöyle iki tane. Hakmar'dan aldık bunları. Bunlar 5 liraydı. Çiğ köfte için lavaş aldık. Bu da 2 TL'ydi. Damla çikolatam var mıydı, kalmış mıydı, kalmamış mıydı bilmiyorum ama sanırım az kalmıştı. Kek yapacağım. O yüzden en üstüne de böyle damla çikolata koyuyorum. Bayağı güzel bir tat oluyor. Damla çikolata aldım. Şöyle pirinç salam var. Lezita'nın. Bu da 12,45 gibi bir şeydi. Yine kahvaltılara Hakan ekmek arası yapıyor bazen onun arasına. Bazen de kızartıyoruz bunu kahvaltıda. O zaman yine güzel oluyor. Şöyle yine Hakan'ın bu daha önceki videolarımda gösterdiğim <laughs> Juice ananaslı meyve suyusundan 3 tane <laughs> aldık.
Şöyle bir de Probis aldım. Tatlı bir şey olsun diye. Aldıklarımız bu kadardı. Yap onu da. Aynayı da yapsın. Olmuş halinde size gösteririm. Bu arada ayna beğendim. Size buradan da söyledim galiba. Instagram'da da hikayede de paylaştım. Oylamaya sundum. Herkes beğenmiş. Ama stok kalmamış. İnternet üzerinden alımı yapacağım. Buradaki biz Ümraniye mağazasına gittik. Bize daha yakın ama Kartal mağazasının online sitesinde varmış. Normalde Bayrampaşa'ya da gideceğiz bir hafta sonra falan. Dedim eğer Bayrampaşa'da varsa oradan alayım ama orada da stok yokmuş. Artık onu da internet üzerinden sipariş vereceğim. Böyle boyutları, şimdi benim ufak bir yerim var. Oraya koyacağım yeri ayarlayacağım boyutlarını. Eğer oraya uyum sağlıyorsa o şekilde alacağım. Hani çok büyük bir ayna almam yer için sıkıntı oluyor. O yüzden bakacağız artık. Ölçümlerimi falan yapayım. Ona göre net bir şekilde siparişini de veririm. Aldıklarımız, alışverişimiz de bu kadardı arkadaşlar. Hem biraz yine Ikea'da neler var, yeni neler gelmiş onlara bakmış olduk. Hem de birkaç alacağımız şeyleri yine almış olduk. Bu şekilde ayakta duruşu da arkadaşlar. Dediğim gibi 30 santim falan sanıyorum ki uzunluğu. Gayet güzel. Makyaj yaparken, video çekerken bu tarz uzun bir şey bana lazım oluyordu kendimi görebilmem için. Bu bayağı iyi oldu. Zaten istiyordum da. Daha da zaten ihtiyacım yok. Bu kadar da yeterli. Demin söylemiştim. Hakan'ın arkadaşı gelecek. Yola çıkıyorum dedi bu kez. <laughs> Bakalım çıkacak mı? Şimdi hızlı bir misafir hazırlığı yapıyoruz biz. Buraya şehriye koydum arkadaşlar. Şehriye pilavı salatası daha doğrusu yapacağım. Şehriyelerim olmak üzere. Şuraya da tavuk haşlansın diye koydum. Kek yapacağım. Bir tane de şöyle damla çikolata aldım. Demin göstermiştim. Bunu da keke koyacağım. Şurada cacım vardı. Onu dolaba koyacağım şimdi. Biz de burada biraz bir şeyler <laughs> atıştırdık. Burası da çok karma karışık. Şimdi dedim ki arkadaşlar hemen şu dolaplarımı sildim. Parlak parladılar şu anda. Buzdolabımı da sileyim. Onlarda da hep parmak izi olmuş çünkü.
Şehriye salatamın pilavı hazır arkadaşlar. Bu tamamdır. Tavuklarım da haşlandı güzelce. Yumurtalarımı da çıkarttım kek için. Şöyle pizza. Şunu böyle serdim arkadaşlar, pizza dilimlerini. Burada da malzemelerini hazırladım. Sadece mısırım eksik. Mısır da zaten konservede olduğu için onu hemen getiririm. Şehriye salatam içinde dereotlarını ben böyle buzluğa koyuyorum. Buzluğa atıyorum. Oradan çıkardım. Şimdi onun da birazını böyle ayırıp geri kalanı tekrardan buzluğa koyacağım. Ve biraz bir iki tane, belki de 4-5 tane, tam net hatırlamıyorum, yalan da söylemeyeyim. Hazır olarak A101'den aldığım, hatta göstereyim şöyle. Şu patatesli börekler var. Bunları da fırında yapayım diye düşünüyorum. Bakacağım ona da. İçerisinde yine 6 tane, 5-6 tane var arkadaşlar. Yeterli olur bence. Hem pizzam olacak hem bir iki tane de börek koyarım. Kaç tane varsa işte 6 tane varsa 3-3 koyarım. Hem pilavım olacak hem de kek yapacağım. Kekim olacak. Yeterli olur bence diye düşünüyorum. Hızlı bir şeyler yapmam gerekiyor. Çünkü neden? Normalde Furkan geleceğim deyip <laughs> gelmediği için yani biz kendimizi hazırlamadık hiç. Daha öncesinde ben her seferinde hazırlık yapıyorum. Ama bu kez yapmadım. Çünkü gelip gelmeyeceği belli olduğu için dediğim gibi tatlılar matlar sürekli bir şeyler yapıp sonra kalıyorlardı onlar. Yazık günah. Kalmasın diye yapmadım ben de. O yüzden şimdi hızlı bir şeyler hazırlayacağım. Zaten aç kalırlarsa, ki kalacaklarını sanmıyorum, dışarıdan en kötü yemek bir şeyler söyleriz. Ya da hazır köftem var buzlukta. Onları çıkartıp kızartırım. O şekilde onları yeriz falan diye düşünüyorum. Şimdi keke geçeceğim. Keke geçtim. Klasik bir mozaik kek yapacağım. Şöyle de hatta hani direkt çekimini göstermeme gerek yok. Çünkü bildiğiniz mozaik kek, yani farklı hiçbir şey yok. 3 adet yumurta, 1 su bardağı şeker, 1 su bardağından az sıvı yağ, 1 su bardağı süt, 2 su bardağı un, 2 su bardağı unu okumuştuk. 1 paket kabartma tozu, 1 paket vanilya ve 1-2 yemek kaşığı kakao diyor. Yani bu nefes yemek tariflerinden aldığım bir tarif, görüyorsunuz. Her zaman oradan alıyorum zaten. Genelde diyeyim daha doğrusu. Başka yerden aldığım da oluyor tabii. Ezan okunuyor. Aziz Allah'ım. Şöyle yumurtamla şekerimi çırptım. Diğer bütün malzemelerini koyup pişmeye bırakacağım arkadaşlar. Başka hiçbir numarası yok. Yine en son tabii her şeyi gösteririm. Yaptığım her şeyi size. Arkadaşlar böyle yemeklerim hazır. Bakın şimdi birazcık da böreğim var fırında. Şöyle hazır. O da olmak üzere. Çayımı da koyuyorum. Bu kadar. Misafirimiz geldi. Biraz önce size yemekleri göstermiştim. Hatta hemen bir daha göstereyim. Burada pizza yapmıştım biliyorsunuz. Şu hazır böreklerden ısıttım. Kekim de çok güzel olmuş. Ekler getirmiş misafirimize sağ olsun. Ve şöyle salata yapmıştım. Afiyetle yendi. Sonra mutfağımı falan da topladım. Onu da göstereyim hemen şöyle. Şimdi çay içiyoruz. Onlar balkonda şu anda.
Ve cips falan koyduk. Squid Game'i izliyoruz <laughs> yine. Ben bunu 5. kez falan izliyorum arkadaşlar. Böyle ben de oturdum biraz edit yapayım dedim. Çayımı da aldım. Ve videomu da düzenlemiştim zaten bayağı. Şimdi onu devam ettireceğim. Üstümü falan da değiştirdim. Böyle şimdilik başka hiçbir şey yapmıyoruz. Yani hızlı bir misafir hazırlığı oldu benim için de. Olsun, çok eğlenceli zaman geçiriyoruz. Biliyorsunuz misafir benim çok fazla gelmez ama gelince de gerçekten çok eğleniyoruz. Belki devamında ya da yarın görüşmek üzere. Misafirimiz gitti. Bu arada bana hediye, yani daha doğrusu ev hediyesi almak istiyormuş. Düşündüm düşündüm ne alacağım bulamadım. Ne istiyorsanız onu alayım diye söylemişti bize de. Ben de ayna alacağımı söylemiştim size de. Hatta yine bu vlogun içinde ve Instagram hikayemde falan da paylaşmıştım. Beni Instagram'dan takip edenler de zaten gördü. Alsam mı almasam mı diye Ikea'daki aynayı beğenmiştim bayağı. Zaten sade bir ayna istiyorum ve çok da fazla bir yerim olmadığı için aşırı büyüklüğünü küçüklüğünü kestiremiyordum açıkçası gözüm ama görüp kendim bir şekilde önünde durup gördüğüm zaman çok daha iyi olduğunu düşünüyorum. Bu arada ben bir tane daha beğendim aslında. Onu da gösterebilirim size. Ama onun büyüklüğü daha büyük gözüküyordu aslında. Dedim ki yani bundan bir tık daha büyükse belki onu alırım diye düşünmüştüm. Şu ayna gözüküyor mu bilmiyorum. Gözükmüyorsa yine yanına bir yere fotosunu koyarım. Ama o bu aldığımdan daha küçüktü. Aslında boyutu daha büyük gözüküyor ama neden anlayamadım. Neyse şimdi diğer siyah olanını aldım. Şurada yerde. Şimdi Hakan gelsin. Hemen aynamızı monte edelim. Sonra yerine koyarım. Ve kutu açalım mı? Ve aynamız hazır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi <laughs> artık benim de evimde bir aynam var. Şöyle arada bir fotoğraf çekiyorum. Kıyafetimin kekoluğuna lütfen bakmayın. <laughs> Öylesine hemen üstüme giydim. Siyah olsun diye geldiğimde bunları giydim geçirdim ve yerini de göstereceğim. Benim zaten yine çok bir yerim yok. Yani şöyle gösterebilirim. Bu arada çektiklerimi de <laughs> görmezden gelirseniz çok sevinirim. Yerler çok soğuk. Şuradaki alan ben ölçtüm. Sabah 60 metrelik olanları var. 60 santimlik olanları var. İnternetten bakmıştım. Ve 50 santim olanları da var. 70 de var zaten. O yüzden hani biraz fazla büyük oluyorlar <laughs> buraya, bu kısmı. Hani bu bile mesela biraz kaba gözüküyor şu anda aslında evin bütününe bakarsak.
Ama böyle olduğu zaman tabii ki ince ve zarif gözüküyor bence. Bana böyle geldi. Siz de beğendiniz mi? Umarım beğenmişsinizdir. Böyle arkadaşlar şu anda şöyle salonun bir köşesinde duruyor aslında. Şöyle göstereyim. Hani böyle bakıldığında söylemek istediğim bu. Mesela hani kaba duruyor şu anda. Yine salonun büyük de olsa, salon büyük de olsa o ayna orada biraz kaba duruyor ama şu anlık başka koyacak yerim yok. Yani onunla aslında şu koltuğun yerini mi değiştirsem dedim önce. Ona da bir bakacağım arkadaşlar. Çünkü bunu biraz daha itmem lazım öyle olursa. Tam olarak yer sıkıntısı nasıl olur? Onu çözemedim aslında kafamda. Biraz çünkü bu koltuk büyük olduğu için oraya koyduğumda bunu bayağı bir itmem gerekecek. Böyle bir sıkıntılar var ama ben yine de denerim. Biliyorsunuz zaten deneme yanılmayla her şeyi <laughs> yapıyorum. Neyse şu anlık böyle oldu arkadaşlar. Yani sonuçta bir boy aynası istiyordum ve benim boyuma en azından beni böyle boy olarak gösterecek bir ayna istiyordum ve gayet beğendim. Özellikle sade bir şey arıyordum zaten. Çok da güzel oldu. Ya zaten bu evden başka bir eve geçsek bile yenilerim ya da farklı bir odaya farklı bir ayna yine alırım. O çok da sorun değil. Şu anlık bu bana çok ama çok yeterli olur söylediğim gibi. Şu anlık salonumda arkadaşlar aynam. Onu başka yere koyar mıyım, götürür müyüm bilmiyorum. Ve şuraya da tablo almayı düşünüyorum. Yine Ikea'da 50'ye 40 boyutunda tablolar gördüm. Şöyle yakından konuşayım sizinle. O tabloları da çok beğendim. Bu arada aynamı da sildim hemen. Görüyorsunuzdur zaten tertemiz. <laughs> O tablolar da buraya güzel olabilir diye düşünüyorum ama içlerine bu sefer kendim ya da yine içi böyle resimli, desenli bir şey bulmam gerekiyor. O yüzden ona da bakacağım, inceleyeceğim. Bulursam o tablolardan da alacağım buraya. Yani şu an farklı işler var arkadaşlar. Evle ilgili. O yüzden hani net bir şey yapamıyorum. Hani en azından şöyle bir yılbaşı geçsin, birkaç ay daha geçsin diye bakıyorum. Tam net işler oturduğunda, bazı şeyler tam yerine oturduğunda o zaman her şeyi daha net bir şekilde alabilirim eve diye düşünüyorum. Şu anlık böyle. Yani şimdilik bu ayna bana çok çok yeterli. Dediğim gibi boydan zaten gösteriyor ve ben ayaklı ayna istiyordum. Bu da ayaklı olarak çok çok güzel oldu bence. Ben bayağı beğendim. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Bu hem İkea turu hem misafir hazırlığı şeklinde bir video oldu. Bunu söylemiştim. Arkadaşımız hediye etti. Buradan da ona çok çok teşekkür ediyorum. Kesesine bereket. İnşallah Allah ona daha daha çok verir diyorum. Çok güzel oldu. <laughs> Çok beğendim gerçekten. Bayıldım yani. Tekrardan tekrardan teşekkür ederim. O zaman ben artık bu videoyu burada kapatıyorum arkadaşlar. Beni buraya kadar izlediyseniz ve videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve beni Instagram'dan takip etmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.